Haşhaş. Aynen kankam. Ama bizim havalandırma sonsuza gönderiyor. Bak geri gelemezsin. Haşhaş yapmaz ya. Aylardır bizimle tek kelime öyle şey konuşmadı. Gel, gel, gel iki gözümün çiçeği uzatma. Gönder gelsin. Bu güzelliği yap bana. Yap artık, yap artık, indir. Daha neyi bekliyorsun canımın içi? Bu kadar da yer açtık, atmadı. İnatla atmadı. Yakup, Fruit Party'ye gittik ya kankam, görmedin mi? Gittik ama para vermedi. Vallahi vermedi. Beş kuruş vermedi. Sonra artık sinirlendim, köyüme döndüm ben de. Ah. <laughs> Yakup vallahi gittik kankam, gittik. Fruit Party'ye de gittik ama vermedi. Haşhaş, beyaz bayrak kaldır. Yoksa vurulursun, beyaz bayrak kaldır. Son üç otuz ikiliklere güzel bir combo bekliyorum senden. Yap artık. Yap artık otuz ikilere. bir lira manca verdi. Son spin. Yine gitti, yine gitti. Oy, tamam, buradan aldık. Mor patlıcanlar gelir mi? Gelmedi be. Aha, işte bu kadar. Bugün geliyor arkadaşlar. Vurgun yakın. Bu kez sevineceğim ama. Bu kez hak ettim. Bu kez hak ettim. Vallahi hak ettim. İstedim oldu. altmış dörtler yer açık. Kalbim küt küt atıyor. Altın ayıcıklar bizde. Vurduğumuz gol olacak. Mor patlıcan gelebilir. At, at şunu. Atmadı. Olacak olacak. yüz yirmi sekizliklere cansın balsın. Aferin mor patlıcan. Güzel oldu. yedi K. Geri döndük. Yeni gelmedik, geri geldik. on dört K geri geldik. Gümbür gümbür geri geldik. İki gözümün çiçeği ya. Ben size demedim mi ne varsa köyümde var benim diye. Ne olur iki yüz elli altılara boş geçme. iki yüz elli altı canımın içi. Yanlış yerler. Yeşilleri vermedi. Hadi iki yüz elli altılara bir güzel combo. Kız yap şunu. İnat etme. Aferin, lollipop gelir mi? Bir lollipop kurtarır beni. Atmadı. Kalbim küt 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 atıyor. Kalpleri ver. on dokuz K son spin. Gözünü seveyim, büyük bir combo.